Hepinize merhaba hocam. Bugün sizinle birlikte Pokemon Quest bölüm 2 çekeceğiz. Bakalım günlük Pokemon. Dın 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 dın. Tahminleri alayım. Şat. Geodude mu? Geodude mu? Geodude mu? Ya şaka mı yapıyorsun ya? Allah'ın seversen. Ben de zaten var burada Geodude. İki Geodude'u ne yapacağım ben? Bu bir level. Bunu... Lan daha önceki video ne yapacağım, ne yaptım bilmiyorum ki ya.
Selam.
Ne selam ya.
Ben geldim. Bu Geodude'u öbür Geodude'una basıp hamle öğretebilirsin.
Öbür Geodude'uma bakacağım şimdi. Dur.
Evet arkadaşlar, bu
Power Arkadaşlar değil bu.
bombacandan özür dilerim.
Hamleleri zaten iyiymiş. Ya iyi bir <laughs> videodaki. Yani.
Videoya geldi. <laughs> Arkadaşlar ben de video izleyeceğim. Ben eğer arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Epey bir video yapacaktık ya, onu unuttuk biz.
Mesela.
Ben videoyu başlayacağım bugün. Mert o sırada bu videoyu yapıyorken ben de
İnternet yoktu, Pokemon Quest oynayayım dedim, video çekeyim bari.
evet, internet olmadığı için Pokemon Quest.
Ondan dolayı ticket alamıyorum. Ticket'ı al diye yoruma yazmayın. Ticket'ı alamıyorum. İnternet işte.
Dene.
Tamam denerim. Hadi.
Ben çıkıyorum arkadaşlar, bir internet olsaydı direkt başlayacaktım.
Neye?
Mert'in videosunu yaptım. İnternet yapacağım. Çok yakında geliyor video.
Ne?
Mert de olacak o videoda. Efe ile ben yapacağım ama Mert de olacak. Mert'e gizli.
Abi.
Tabii ki de Mert'e gizliden kardinal.
Abi. T. T. Değişim.
Pardon.
Anladın mı? Değişim. Değişim. Aa, alabildim lan. İnternet gelmiş. Yeah, ben başarı çıktım. <laughs> Neyse tamam. Başarı çıkmış olayım.
Tamam abicim ben
Zaten uzun zamandır bir kere çekmiyorum Quest Moes.
bakıyorum, evet internet geri geldi.
Quest'i çektim de Moes çekmedim. Allah. FBI open up.
Her neyse ben burada yapacağım ya. Sesi tamamen kısıyorum ve videomu yapmaya başlıyorum.
Minecraft'taki köylü olmayı çok seviyorum ben hayatım.
Lan öbür video ben ne? Ne yaptım lan ben? Öbür video ben ne yaptım? Nasıl çöp bir kadrom var? Hatırlamıyorum ki ne yaptım. Beyin bedava. Aklıma fikir geldi. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Neyse. Aklımdaki fikir. Tamam, burayı biliyorum zaten, ben daha önce oynamıştım. Rol yapmıştım. Başlayalım. Yok ya, bu kısası. Bu ikisini hamlesini değiştirmeye kullanacağım Pidgey'nin. Pidgey'in Twister'ı öğrenmesi lazım. Ne öğrendi lan? O ne lan? Whirlwind mi? Vurmuyor ki bu. Delireceğim ya. Delireceğim. Olmaz böyle. Pidgey'i daha kullanmayacağım. Moralim bozuldu. Whirlwind öğrendi. Salak Pidgey. Ya vallahi geri zekalı Pidgey. Ha, bebek mod ne diyor? Tamam. Çık lan kadromdan. İstemiyorsun. Git lan. Twister'ı öğren diye hamleni değiştirdim ben seni. Al. Mutlu musun Pidgey? Yok o. Yıkıl karşımda. Fazla abarttım. Yorumlara fazla abarttın yazın. Yo. Daha neredeyse videoya başlayamadık ve 5 dakika boş yere geçti. Geçti. Tamam, artık hızlı moda geçiyorum. Sinirden parmaklarımı ısıracağım şimdi ya. Whirlwind öğrendi ya. Abimle gitti.
Telif. Lan neredeyse çok ses duydum, neyse. Kapat. Ses. Tamam, sesim gitmiyor. A. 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 Lan video çok saçma oldu, neyse. Bu videoyu izlemeyeceğim. <laughs> Lan bir düzgün kadro olmadı. Neyse. Aa, böyle bir şey yapayım mı? Çılgınlık yapayım mı? Yapayım mı? Yorumlara yazmadığınız için yapmıyorum. Yapın, yap da yapayım mı? Yapıyorum ya. Yapmıyorum ha. Yapmam gerek. Yoksa yaparım.
Caterpie'de kadro. <laughs> Bir de gidiyor. Abi Caterpie siliyor. Abim nerede ya? Abim yok. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bu video olmadı. <laughs> Ne yapacağım? Nasıl bir kadro yapacağım? Delirmek üzere. Telif yemek için bitirelim. <laughs> Yeter artık. Yeter, yeter, yeter. Ya abimi bulmam lazım. Yeter. Neyse. Abim olsa %100 derdi ki Caterpie sil. Ama ben abimi dinlemeyip neyse ya. <laughs> Videoda moralim bozuldu. Bir saçmaladım bu videoyu. Oh sonunda. Hadi ya. Lan dakika 11 daha bir maç atamamışım. Şimdi atıyorum. Böyle video olmaz hoşum. Bir dahaki videolarda böyle olmamasına garanti veremeyebilirim. Böyle talihsizlikler olabilir. Volt tackle. Yani volt tackle ama bu Pikachu. Neyse ya, ben bunu açıklamak zorunda değilim diyeyim bay. Evet. Oh. Ember at. Lan Whirlpool tam zamanı. İyi vuruyoruz. Hadi be, oraya coşturuyoruz. Çat. Evet, geberdi Spearow. Pislik Spearow. Öl. Tackle. Aa. Dudu. Öl lan. Leil. Tackle. Oh.
Video alıyor muymuş?
Evet dediği başlattım.
Evet arkadaşlar geri döndüm.
Dediler ki Berat geri döndü.
<laughs>
Geri döndü.
Aa, kaçıncı maç?
Daha bir.
Oha arkadaşlar video ne kadar sıkıcı olabilir diye düşünmek istiyorum.
Abi
Diğer videolarda benim olmamı istiyorsanız bu videoya like at.
Beratsız video olmuyor ya. Bir daha Beratsız video çekelim diyenler de onu döveceğim. Kafasını tekmeleyeceğim. Beratsız video olmuyor.
Arkadaşlar
Eğlence yok bu videoda. Bu ne biçim video?
bir saniye açar mısın? Kulağıma şey söyleyeceğim, anlayan anlar.
Dur. Evet biz devam ediyoruz.
İyi spoiler yiyecektiniz de Mert son saniye durdurmak aklına geldi.
Isket geldi. Ben spoiler vermem. Verdirtmem de.
Adam bu videoya likes. Tek istediğim şey likes, likes, likes.
Likes diye bir şey yok. Like var.
Likes, likes, likes. Giydiğim ayakkabının likes, likes, likes.
Döveceğim bu Berat'ı. Çok likes diyor.
Like atmayı unutmayın.
Oha üstüne atladı. Gördün mü abi?
Evet arkadaşlar.
Amber'ın üstüne atladı ama.
Siz yokken Mert birazcık Pokemon Quest'te kasacak galiba.
Yok kasmayacağım.
Yok kasmayacak.
O Brawl Stars'ta olur. Başka hiçbir oyunda olmaz.
O gerek. Ama gerek. Bu
Ya şu an bir sürü Pokemon'um vardı normalde ama bir tane alabildim.
filmi.
O da bir level diyor.
Arkadaşlar biz demiştik ki biz senaryo şöyle biz geçen bir bölümde demiştik geçen videoda. Söylemiştik bir film yapacağız diye. O filmi bekliyor.
Film yap, daha kararı vermedim mi? Yapacağım.
Yapma. Ama şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, filmimiz kötü olabilir.
Hayır spoiler olmaz.
Filmimiz kötü olabilir ama işte yapacak çare yok.
Kötü içerik Mert.
Hayır, kötü içerik yok.
Kötü içerik. Neyse.
Bize inşallah ya film çekiyorsunuz. Ya film dedim de yarım saatlik ne yani?
Bir saatlik video mu çeksek?
Kolay bir şey yani arkadaşlar. Yani kısa bir film yani o mantıkla.
Ay iki tane yer açılıyor.
Mantıkla eğer bazı sıkıntılar yaşarsanız işte o öyle oldu, o böyle oldu.
Nereden bildin diye sorma, ben daha önce bitirdim ben.
Ya söylemeyin arkadaş. Şimdi bu işi
Zaten o videonun başında ben anlatacağım onu.
zaten
Evet babacanlar, videoya devam. Wait the stone. Oğlum videoda uykum geldi. <laughs> Esnemeden dolayı 2 like.
Aa, çok uykum var. Çok sıkıcı bir oyun ya. Bu videonun izlenmesi az olacak ya. Abi videoda uykum geldi. Sen anlatıyorum. Çok sıkıcı bir video.
Ya.
Tamam konuş.
Şimdi evet arkadaşlar.
Evet Berat.
Evet arkadaşlar işte böyle konuşacağım şimdi. Evet arkadaşlar şimdi fırınımızda yemek yapacağız.
Artık arkadaşlar demeyi bir unut ya.
Nasıl yani?
Bomba.
Böyle konuşuyorum.
Oğlum her videoda söylemem mi gerekiyor?
Tarif yap, tarifin içine ne koyacağım?
Sen yap.
Ben yapıyorum arkadaşlar.
Bak ya.
Bakın arkadaşlar. Pro tarif. Bomba canlı. Pro tarif yapımı.
<laughs> Büyük ya arkadaşlar.
Bakın pro tarif ne? Pro tarif. Kilit gelirse ben açtım ve sizin şansınızı açıyoruz bombacılar ve tam küp very good.
<laughs>
Toros.
Toros.
Oha arkadaşlar ben
Lan benim gerçek hesabımda yoktu Toros.
de geldim hesabımda Toros. Evet arkadaşlar ben Iron Head'i ve Sert Destek'i var. Yani Giga Impact.
İkisini de
Ne? İlki neydi?
<laughs> İkisini de bilemedim. Iron Tail.
Ha tamam. 3 tane tail var. 3 tane Iron Tail vuracak bu. Kırbaç gibi.
Lan Tauros diye gibi bir şey. Gördün mü abi? Tauros'u alacağım oğlum. Tauros'un 700 statı var. Bizim kadroya koyar. Vulpix dinlemez öldürür.
Tarif koyun arkadaşlar.
Bu kendi tarifini de uygulayacaksın şimdi ama. Videoda bir de kaydı da var. Burada bitireyim mi diyeceğim de bir maç bir tane. Hayır Berat.
Hepimizden gördüğünüz üzere.
Toros çıktı. Toros. Hemen Toros'u al. Başına çal abi.
Arkadaşlar Toros'un kendisi adı 700. Bu kadro 800. Ya bu Toros bu kadroyu
Bu kadroya koyar. Abi Toros'u düşün abi. Bak bu Toros. Döver.
hepsini alır.
<laughs> Hepsini de şuradan görelim. Şu ya, şu olay bu mu? Geodude'u atıyorum. Tauros'u alıyorum. Geodude'un Power Charm'ı var yok ki. Zaten Power Charm'ı yok ezik.
<laughs> Fakir 3 tane power charm'ı var lan.
4 olacak. Oğlum Tauros dev gibi bir şey. Kadronun gücüne bak. Herhalde bu
1000'e gitti. <laughs> 800'den 1000'e.
Tauros hayatta ilk kez Tauros'um oldu.
1300'e hatta.
En iyi hata ona vereceğim. En iyi hata, en kötü hata ona vereceğim. Çünkü Vulpix atak öğrenemiyor.
Yes.
Bir de şu an video <laughs> etti. <laughs> Neyse.
Telif yememek için söylüyorum. Çünkü arkadan telifli bir şey geliyor. Dit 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 dit. Tamam artık anladım.
Video burada biter.
Sadece dit diyorum. Dit kelimesinden nesi var?
Oğlum bu video çok sıkıcı geçti.
Dit.
Kadro ayarlama olarak sayabiliriz. Pokemon Quest kadro ayarlama olarak sayabiliriz bu videoyu.
Pokemon Quest dünyanın en sıkıcı videosu mu?
Hayır, kadro ayarlama.
He, kadro ayarlama.
<laughs> Ama seninki daha mantıklı.
<laughs> Ya
Ama öyle yazınca da izlemiyorlar videoyu işte. Sonlarına doğru söyleyeyim ki bari izleyin ya. O kadar bari emek vermişim, izleyin. Lan videoda uykum geldi.
ben sadece
Videodan sonra uyuyacağım zaten.
biraz sonra Roblox'ta Transformers oyununa gireceğim.
Saat 15:27. Neyse o zaman.
Arkadaşlar
Abi kapat. Kapat videosu. Ben de burada uyuyacağım ya. <laughs> Çok sıkıcıydı.
en az like, zaten kanalda en az izlenme Pokemon Quest 1 fırın gücü. Çünkü en az like Pokemon Quest 1 fırın gücü. <laughs> Pokemon Quest'i izlemiyorlar da.
Çünkü güzel olmuyor içeriği Pokemon Quest. Ondan dolayı Pokemon Quest ayda bir.
Ha, Pokemon Quest ayda bir.
Kapat videoyu hadi.
Bir sonraki videomuzda vlog olmasını istiyorsanız.
Vlog gelmesin etraftan. Oo! Şarj alası.
Hayır, biz başka bir video. Lan Allah Allah, video açık kaldı. Biz burada top oynayarak konuşuyoruz. <laughs>
Minik toplar var burada, onlara vuruyoruz. Sekemiyorlar iyi.
Vurdum ve gol. İkinci gol. İki double.
Neyse ben videoyu bitiriyorum. Abone olmayı, like atmayı.
Dur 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 dur. Bir şey yap, bir şey söyleyeceğim. Dur başlata.
Neyse. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı
PES videolarının gelmesini istemeyi.
unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye. Bu videoya dislike atın.